Şimdi gelin bakalım o kaynayan kazandan detaylar gelmeye devam edecek mi? Biliyorsunuz az önce Bali Ateş Irmak da aktardı. Bu çarşamba ve perşembe komisyon görüşmelerinin 6 ve 7.si gerçekleşecek. 6. görüşme çok kritik, çarşamba günü gerçekleşecek olan görüşme. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisimizin 11 eski başkanı konuşacak. Bu da demek oluyor ki en az 20 sene öncesine, 25 sene öncesine gidilecek ve dolayısıyla tek tek fikirler alınacak. O döneme ilişkin ayrıntılar dinlenecek, önemli isimler tarafından aktarılan. Şimdi ve beraberinde o komisyon görüşmelerinde Perşembe günü de Türkiye Barolar Birliği konuk olarak ağırlanıyor. Şimdi gelelim bu komisyon süreciyle hem bağlantılı hem bağımsız farklı yorumlara göre bir talep var. Her biliyorsunuz pazar günü Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum kendi sosyal medya hesabı üzerinden bir pazar sohbeti edasında bir mesaj, bir metin paylaşıyor. Bu haftaki paylaşımında öne çıkan bir cümle vardı. Biz de o cümleyi sizinle paylaşmak istedik. Diyor ki Mehmet Uçum, genel kanunlar içinde özel düzenlemeler yapmak eşitlik yönü dahil hukuki tartışma çıkarır. Bu yüzden mevcut duruma uygun ayrı ve özel bir geçiş süreci kanunu çıkarılması en isabetli çözüm olur ifadesini kullanıyor sürece ilişkin. Bir kez daha altını çizerek vurgulamamız gereken mesele, genel kanunlar içinde özel düzenlemeler yapmak meselesine bir kere karşı bir duruş var. Bunu anlıyoruz. Dolayısıyla genel kanunlar içinde özel düzenleme değil, mevcut duruma uygun ayrı ve özel bir geçiş süreci kanunu çıkarılması gerekir diyor. Yani burada ayrı ve özel bir geçiş süreci kanunu ne demek? Bunu konuşmak, bunu tartışmak lazım. Mehmet Uçum'un o müstakil bir düzenleme ifadesi, yani genelden bağımsız özel bir düzenlemeye ihtiyaç duyulmaktadır vurgusu. Arkadaşlarımız yine Mehmet Uçum'un ifadesinin tam metnini de hemen bizim yanımızdaki ekrana getirebilirler. Oradan da görürüz. Siz bundan sonraki yine komisyon görüşmelerine ilişkin detayların hem Tuncer Bakırhan'ın ifadesiyle birlikte bir de bir yandan bu müstakil vurgusu, müstakil bir bağımsız bir kanun vurgusunu yan yana koyduğumuzda belki de yan yana koyamayacağız ama nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi kimin söylediği bazı sözleri önemli. Bunu başkası söylüyor olsaydı belki daha farklı yorumlayabilirdik ama Mehmet Uçum bir şey <laughs> söylediği zaman bir gerçekten orada sertlik ve nedir acaba arkasındaki gibi Arka plan aramaları oluyor.
Evet.
Ve acaba bir nedir? Neye geçiş bir kere her şeyden önce? Geçiş var, geçiş var. Mesela yeni bir cumhuriyete mi geçiş? Artık bu Cumhurbaşkanlığı sisteminin kalıcılaşacağı ve hatta işte parti yönetiminin, tek parti yönetiminin kalıcılaşacağı bir sürece mi geçiş? Bir rejim kalıcılaşması süreci mi? Bu birazcık insanın aklına geliyor. Bir de tabii ki geçici süreç kanunu gibi bir şey, bir istisnai durumu akla getiriyor. O da Carl Schmitt isimli Mehmet Uçum'un da çok sevdiği bir ceberrut devlet üzerine özellikle düşünceleri olan bir filozof var. Siyaset filozofu, siyasi konularda teorilerine işte o istisnai durum, bir istisnai durumlarda devletin gayet sert bir takım uygulamaları yaptığı ve o istisnanın bunu gerektirdiği haller. Biraz acaba böyle bir şey mi asıl kasıt? Yoksa çünkü eğer mesele eğer ki bu PKK'nın silahsızlanma süreci bir takım işte bu barış süreci mi olarak adlandırırsınız, ne süreciyse artık yani o durumla ilgili düzenlemeler için istisnai bir düzenleme paketine gerek yok aslında. Yani mevcut var olan kanunlar veyahut da işte zaten daha önce mesela bu yapılmamış bir şey de değil. Bir takım aflar geldi. Hatta etkin pişmanlık aslında bizim çok konuştuğumuz örgüt üyeliğine, terör örgütü üyeliğine yönelik bir şeydi. Yani oradan yani o pişmanlıkla geri dönülmesi vesaire bunlar daha önceki 10 yıllarda uygulanmış kanuni düzenlemeler. Siz bunlara benzer bir takım şeyler getiriyor olabilirsiniz. Gerçekten amacınız silahsızlanmaysa, ama bunu tabii ki bir olağanüstü dönem olarak niteleyeceksiniz. Yani nedir? Bu biz çok inanılmaz bir adım atıyoruz Türkiye tarihinde. İşte bu silahsızlanma süreci içinde özel güvenceli bir takım kanunlara ihtiyacımız var. Mesela diyelim kesinlikle işte bu dönem içinde seçim yapılmaması. Bu dönem içinde bir lider değişikliğine, Türkiye açısından Cumhurbaşkanı değişikliğine gidilmemesi. Mesela böyle şeyler getirebilirsiniz. Yani bu dönemde istikrara ihtiyacımız var. Tek yönetime, tek sese ihtiyacımız var. Ondan dolayı biz bir takım düzenlemeler getiriyoruz da diyebilirsiniz. Yani bunun tabii altının açılması lazım. Neyi söylüyor? Bunun Cumhurbaşkanlığı o yönetiminde, Cumhur İttifakı'nda desteğine kadar bir takım işte münferit çıkışlar yapılıyor, sonra arkası geliyor gelmiyor çünkü. Bunun ne olduğunun birazcık altının doldurulması lazım herhalde.